Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satford ve bugün sizlerle My Summer Car'dayız ve bölüm kırk bire karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. kırkıncı bölümü umarım beğenmişsiniz. Bayağı bir hoştu çünkü bayağı bir hoşuma gitmişti kırkıncı bölüm. Özellikle oynamaktan, montajını yapmaktan, her tür şeyden çok keyif almıştım. Hele şu motorun gelmesi bizi bizden aldı tabii, çok eğlendirdi ama bugün de yepyeni farklı bir şey yapacağız. Ne mi? Görelim. Dur önce bir şey yapalım şunu. Ang mang yapalım. Ha? Ha? Tamam. Çok uzak gitmeyeceğiz zaten, merak etmeyin. Hmm. Buraya kadar. <laughs> Kapat. İn. İn üstünden. Gidelim. Dik dur. Ah indi be. Fotoğraf makinesi varmış. Art hey, şşt, alo sakin ol artık. Bunda benzin var biliyorsunuz. Benzin güncellemesi gelmiş buna da. Lanet olsun. Zaten her şey zor. Niye benzin getiriyorsun arkadaş sen buna? Şimdi bu kendi başına gider abi. Çık şuradan. Çık. Oo çok fazla gittin. Dur. Dur hocam. Dur lan. Dur suda boğacağım bizi ha. Ha şey yapalım. Dur üstüne çıkıp çıkmamıza gerek yok ki. O motor bizi parçalamasın yalnız. Heh. F. Hop. Otur bakalım direksiyon baştan. Dur vites atalım. Let's go. Şu kamerayı alayım. Kamera neymiş? Neyin nesiymiş? Görelim. Kamera kamera deyip durdunuz. Fotoğraf çekilen bir iki tane selfie yapalım. Yapabiliyor muyuz? Kendimiz görebilecek miyiz? Yoksa sadece etrafı mı çekeceğiz? Etrafı çekeceksek de de çevremizde olan gizemli olayların fotoğrafını çekip bunları ispatlayabiliriz. Kime bilmiyorum. Göreceğiz artık. Çatal çekeriz. Çatal. Bol bol çatal var bu oyunda. Dikkatimi çeken bir yorum da şeydi. Bu oyun Finlandlar gay mi? Bu nasıl bir şey ya? Hiçbir kız olmaz bir oyunda diyor. Harbiden niye kız yok? Bir annemiz gelse bir tek o olacak herhalde. Bir sevgilimiz olamadı hala. Sevgili istiyorum ben yapımcı. Bana sevgili ver. Boş boş geziyoruz ya. Allah Allah. Sabun mabun kalmadı evde lan, yeter. İçkiye vurmuşuz kendimizi. Bir böyle helal süt emmiş bir kız gönder de keyfimiz yerine gelsin. Bir araba motor bindirelim bir şeylere. Gezdirelim, dondurma ısmarlayalım. Otobüs var lan, araç yoksa da otobüse bindiririz. Allah Allah, yeter abi yeter. Göremiyorum ki şeyimi de, yok yani, yok. Ben yokum aslında. I'm coming home, coming home. Neresini hatırlamıyorum. Yesterday, not today, maybe later, fuck the day. Hey fotoğraf makinesi, sen neredesin? Şu sen misin? Evet.
Böyle sürpriz sürpriz olsun. Aa! Nerede? Ha, burada, tamam. Wow, dur. Sen nasıl bir şeysin öyle? Auto Expo, Auto Focus. Autofocus varmış. Kizo. Ee? Oo! Oh! Yakınlaştırma uzaklaştırma da yok. Allah Allah, dur, ilk evimiz ilk fotoğrafımız olsun. Ah, bu yaklaştırıyor, bu uzaklaştırıyor. Vay. Ne çekiyor peki? Aa, ortadaki mi çekiyor? Evet. <laughs> Dur, tuvaleti de çekem. Marik bak, gizli yerlerde dolanıyorsun. Güzel. Bunun filmi ne kadar ki? Filmi falan. İçeride bir şey var mı? Ah. Oyun dondu. Oyun dondu. Ha! Hayır. Ya nedir bu oyunlardan çektiğim? Oyundan attı ama kaldığım yerden devam etti. Nasıl olduysa anlamadım. Nasıl kaydetti lan? Tuvalette kayıt mı ettim ben? Siz siz olun. Tuvalette fotoğrafı çekmeyin. Yapımcı bunu sevmiyor. Haberiniz olsun. Gidelim, eve gidelim. Bugün çok işimiz var. Değil mi? Hmm. Bayağı bir oldu bunu kullanmayalı. Özledim açıkçası. Tamam, hallederiz onu da, dert etme. Benzin durumumuz da bolmuş. Oo, alırız zaten. Bugün pazar günü. Yolda polisler olacak. Low'da geziyorum. Al şunu haya. Çek şunu haya. <laughs> Gidelim aya. <laughs> Ne kadar kötü espriler bunlar. Al üçe. Al dörde. Korna varmış gibi hissediyorum hep şurada ama yok. Basalım be. Kameram da duruyor orada. Çok ilginç bir şeyler görürsek çekeriz fotoğrafını falan. Şuradan drift ede ede girelim. Woo, arka ufaktan akıyor. Al beşe. Bas nitroya. Bas abi. Keşke bunlar için de yarışma yapsalar. Çok eğlenceli olurdu ama maalesef yok. Hadi aslan parçası. Let's go. beş mi? Aldım altıya. Daha ne kadar, daha ne gideceksin kardeşim sen? Çok hızlı gidiyoruz ha. Her an ölebiliriz. Her an. Umarım ölmeyiz. Dön şuradan. Var mıdır tren sizce? Varsa da... Oha! Bir an sağdan göründü gibi oldu. Var ya, nasıl korktum. Bağıracaktım resmen. Dur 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 dur. O freni güzelmiş. Durdu vallaha. Hızlı hızlı ulaşırım ben bununla. Bastır.
Yola gir. Vallahi bununla da iyi yarışırmışım yarışması olsaymış. Hiç bu kadar özgüvenli kullandığımı hatırlamıyorum bu arabayı. Çünkü birazcık tehlikeli büyük olduğu için. Şurası da tehlikeli yalnız. Oh, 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 oh. Bir ufaktan uçtuk. Al dörde şimdi. Şimdi treni buradan geç. Aa, burasıymış daha. Daha trene var. Dur yavaşla yavaşla. Sol yapacağız biz daha. Oh. Gidelim. Acaba motorun arkasına önüne falan ip bağlanabiliyor muydu? Öyle bir şey var mıydı sizce? Onu da denememiz lazım. Hatırlatın bana video sonuna doğru. Deneyelim. Olursa güzel olur. Taşırız diyeceğim de neyin taşıyacaksın onu da? Küçücük zaten arabanın içinde gidiyor. Aldım beşe. Bu garibim de odun bekliyor. Kaç haftadır artık. Yapacak bir şey yok hocam yani. Yapımcı bizi boş bırakmıyor da sana odun getirelim. Bir fıkra aklıma geldi odun deyince. Duymuşsunuzdur. Cehenneme gidiyor odun. <laughs> Allah'ım ya. Bak. <laughs> Artı on sekiz bir fıkra da o yüzden söyleyemem yani. Ama çok güzel bir fıkraydı. Babam bırakmıyor ki iki odun atalım falan. <laughs> Ay. Hadi hızlan. Belki de en hızlı buralara geliş, asfalta çıkış süremdir bugüne kadar. Bunda kesinlikle. Ama küçük araçlarla değil tabi. Küçük araçla çok daha hızlı gelirdim de. Bununla da iyi vakitte geldiğimi düşünüyorum. Artık yolu mu ezberledik? Ne yaptık? Of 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 of. Umurumda mı lan? Umurumda mı yerler? Basıyorum, hiç umurumda değil. Uçup kaçıp. Bak hiç dikkat etmeden dalacağım şimdi asfalta da. Tamam, sakin. Fotoğraf makinemiz. Fotoğraf makinemiz nerede bizim? Fotoğraf makinemiz nerede ulan? Nasıl çıktık ama? İlla ki vardır herhalde, değil mi? Düşürmemişizdir be.
Çünkü lazım o cihaz bana. Dur dur dur. Dur şunu çekelim. Hey şşt, bu tarafa. Hop. Neyse hayırlısı hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Let's go. Düştüysen de artık. Hey hey hey. Polisler vardır ya bugün değil mi? Bugün pazar günü. Hay polis efendiler. Siz bana cezayı kilitlediniz ama tabii geri aldık biz onu. Kaydetmedim çünkü. Korkutayım mı hocam seni? Ha? Ah korkmadı korkmadı. Marik, Marik, Marik. Şşt. Lan ne öreyim? Ne öreyim buralarda sen? Bak. Basma mikrofonu. Heh, aferin sana. Ne yapacaksın? Oturacaksın bir yere. O kuyruk ne öyle? Hadi polisler nerede ya? Polis görmüyorum. Bir iki polis görünse de eğlensek. Arka da temiz. Hava da güzel. Evet, aracımız ufaktan sallanmaya başladı. Polis bugün yok. Daha ötesi yok. yedi yok kardeşim. Maksimum gidiyoruz şu anda. yüz yirmi kilometre. Bizim içecek duruyordu orada. Abi bununla yüz yirmi ile girsek bir arabayı ne olurdu acaba? Ölürdük büyük ihtimalle. Benzin yarıyı geçti. Yarıya doğru geliyor. Yarıyı geçti ne ya? Lan kayıt niye duruyor? Şerefsiz. Abi kayıt durmuş, ne alaka? Hey! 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 Dikkat etmek lazım. yüz yirmi ile yaptığımız şey doğru değil. O drift atıyoruz. Hadi canım, drift mi harbiden? <laughs> Bir ufaktan sallanıyoruz gibi ha. <laughs> Let's go. Wow. Sevdim bu aracı ha. Bugün daha çok ısındım sana kardeşim. Çok şükür bitti. Bitti. Bu arada bunu söyleyeyim, burada benzin beleş. <laughs> Lan bırak şunu. Ödemeden kaçabiliyorsunuz, ödemeyin. Beleş benzine gel. Beleş benzine gel nokta com. Lan. Hocam seni bir çekelim.
Yakın çekim, arka çekim, uzak çekim. Bak poz ver. Lan güzel poz ver. Bak çekiyorum, yakın çekimde alıyorum.
Ei vittu, pitiks sunkin nyt vittu tulla tähän haisemaan vittu?
Bak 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 aslanım ya.
Ihan tarpeeksi toi johki haisee ihan kuselle, niin vittu nyt täällä haisee kusi ja paska satana sekaisin.
Oo. Bak bakayım.
No niin, kiitos sulle.
Lan bakıyormuşum gibi çek. Ha. <laughs> Dur tamam. Seni de çektik. Bekle beni. Otobüsçü abi. Seviyorum seni bak. Bak bu anıların hepsini paylaşacağım. Oh. Aslanım koçum. Bir selam çak. Abi. Baksana bir. Ya üzgünsün anladım müşteri yok diye de bir bana bak bana. Bak kucağına kadar geldim. Baksana bir. Lan. Otobüsün içine gir. O ateşlendi. Dur lan iki dakika dur dur dur. Olay var hocam. YouTube atmam lazım bunu çekip dur. En az on sekiz milyon izlenme. Videoyu çekiyorum. Hocam üstüm üstüme sürüyorsun. Ayıp olmuyor mu sence ya? Bak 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 bak. Manyak ya. Hocam iki dakika bir sakin dursana sen. Bir sakin dur. Bir sakin dur hocam. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Lan! Hadi çabuk çabuk ol. Öküzü ipe bağlayacağız birazdan. Dur öküzüm dur dur dur. Dur çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Öldürme beni. Yes! Başardım değil mi? Başardım galiba. İşte böyleyiz. Öküzü böyle bineriz biz. Hacı abi gidelim. İşimiz var seninle. Almadım ben adamı ya. Hey, hey, gel gel artık bendesin. Gel gezdireyim seni. Gel bu güzelim şehrin güzel manzaralarını görmedin değil mi sen? Bak buralar hep tuttuktu. Hep tuttuktu buralar. Sen yoktun o zaman. Sen bu artist hareketlerin de yoktu. Anladın mı lan köpek? Bana bak bu tarafa gel. Ha? Artist ne oldu? Ne oldu? Ne oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin. Adam olacaksın. Bas. Ben seni bir asfaltta gezdireyim. Gel gel. Şimdi biz neredeyiz? Dön şöyle. Oh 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 oh. Daha çok kan ağlayacaksın sen kardeşim. Daha çok. Lan. Lan. Ne oldu lan? Nereye takıldın sen öyle? Allah Allah. Bak şunun durduğu yere bak. Ya senin senin ben Biz de çıkamayız ki oradan. Ha, otobüs çarpsa nasıl olur? Ha, sen de çarp. Aslansın. Dur dur dur. Dur dur. Dur hocam dur. Bunu ben bunu ben dur polisler polis. Polis abi. Bana çarpıyorlar. Aç lan şu kapıyı. Kaza var burada. Lan. Yürü git. Bu kazayı çekmem lazım. Dur abi sonra ispat et diyorlar. Dur. Bak bak. Ayıp değil mi lan şu yaptığın? Şu yaptığına bak. Ayıp değil mi hocam? Ha? Ne deniyor bunun? Bunun adı ne? Bunun adı ne? Bana söyle. Bunun adı ne? Bak sen de yüz ifadeni alayım. Ne kadar sinirli misin? Lan önüne bak, önüne bak. Direksiyon sallıyorsun, önüne bak. Terbiyesiz. Poz veriyor bir de ya. Allah Allah. Dur az kaldı. Biz hata yaptık seni öyle düz bir şekilde çekerek. Sen tersten çekelim de göreme kendini. Kork yani. Bin artık şuna be. Aa. İyice sinir bozmaya başladınız. Hadi. Hadi gazlamana gerek yok koçum. Şimdi biz varken boş boşuna gazlama buralarda. Hadi seni şuralardan bir çıkarayım da dar buralar tehlikeli. Gidelim çabucak uzaklaşalım şuralardan. Uzaklaş uzaklaş. Geliyor mu hacı abi? Tekerlerini görüyoruz en azından. İzi var ama kendisi gözükmüyor. Şöyle sağ sol yaparsam çıktım. <laughs> Ya öyle gazlarsın. Yak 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 tekerler yak. Al dördü. Hop. İpi de kısa bağlamışız ama olsun. Güzel kayıyor. <laughs> Alın size drift. Yani adam bizden çok daha iyi bir şekilde drift yapıyor. Bak bak bak. Kaza da yapmıyor ha. Lan önümü göremiyorum. <laughs> Al beşi. Beşi al beşi.
Heh, kay böyle. O araba geliyormuş. Dur lan, önümü göremiyorum. Oo! Lan! Lan! Ne oldu lan? Şşş, iyiyiz iyiyiz. Kamera nerede onu bilmiyorum ama. Bak bak adama bak, karşı çıkma derdinde bir de. Hey! Nasılmış? Nasılmış? Keyfin yerinde mi? İyidir iyidir keyfin. Bir araba gelse de karşıdan yedirsem şunu. Hadi be, hadi be güzelim. Otobüs veya bizim gibi büyük bir şey gelirse mükemmel olur. Arabası yanıyor mu? Tekerin izi mi o? Teker iziymiş. İstediğin zaman da kimse denk gelmez yoldan. Al altıya. Başka vakit bir ton araç. Hah, geliyor, geliyor. Selamünaleyküm adamım. Buyur hediyem. <laughs> Aa, öldü adam. Adam öldürdük lan. Ay yazık, gazlayamıyordu artık. Öldü adam, gitti. Dur hocam bir dakika. İki dakikalık saygı. İki dakikalık saygı duruşu yapmamız lazım. Hadi çarp. <laughs> Ulan ha, saygın olsun azıcık. Gel geri geri. Zincirleme kazalar oluşturacağım ben burada. Hah. Adamımız orada beklesin. Ben kendimi çıkarayım yoldan. Ha gidiyor. O gidiyor. Dur hocam dur iki dakika. Aha yine biri geliyor. Oh oh mis gibi. Dur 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 dur. Gel bakalım. Hii, yazık. Lan yüzün nerede senin? Kafası herhalde. Biz yapmadık. Ay. Kafası bu taraftan, ben çözemedim şu an. Aa, araba geliyor. Hocam dur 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 hocam dur. Çekiyorum. <laughs> <laughs> Ayıp değil mi hocam? Dur. Seni de çekeceğim. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ben gördüm hepsini. Fotoğrafını da çektim. Hayırdır? Ayıp değil mi kardeşim? Bak kaçıyor. Geri geri kaçıyor. Ulan çekiyorum. Hala çekiyorum. Nereye kaçıyorsun sen? Çekiyorum bak. Bak numaranı da çekeceğim. Numarasını da çıkarmış. Vay katil! Köpek! Ölüm döşeğinde dinleneceğiz. <laughs> Nasıl olacak sizce? Bize de çarpabilirler. Ölebiliriz. Hii, susuzluk. Bir an vardı bir yerlerde. Ah. Açlık için hiçbir şey yapamıyorum. Bizim ölü adamı mı yesin? <laughs> Karanlık oldu bayağı. Dur dur atla. Son bir görevimiz kaldı. Son bir görev. Çok karanlık hava ya. Araç da geliyor değil mi? Lan sen hayırdır adamım? Sen hayırdır? Sen kimi geçiyorsun ya? Bizim araba arkada değil mi? Tamam arkadaymış. Oo! <laughs> Uçtu lan adam. Ne yapıyor bu? Hayatta mı bu adam? Yo, hayatta değil. Oha! Ne oldu lan? Adam altımı aldım geçtim. Bugün kimseyi affetmiyorum. Tankmış bu araba, bildiğin tank gibi. Basıyor geçiyor. İşte ana olayımıza geldik. Hemen tren gelmez umarım. Hemencik içeri gireyim. Dur. Tren gelebilir. Bir dursana, bir dur, bir dur. Bir dur ya. Hala öne geliyor, ben anlamadım. Açlıktan gideceğim zaten ben birazdan. Aha geliyor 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 geliyor. Lan çık çık şuradan çık. Lanet olsun. Aa! Oha, adam başka yöne uçurdu. Adam çıktı. Yetişir miyiz ölmeden? Kameram. Adam uçtu gitti. Dur al al al. Ulan bir anda geldi trende. Yetişemedim ki. Çok olay kaçırdık. Allah. Araba bu tarafa gitti.
Adam umarım içeri girmemiştir. İçeri girerse bir şey yapamayız. Adam şu araya bir yere uçmuş. Bunun da arkasında bir yere. Biz ulaşamıyoruz zaten o noktaya. Neyse, bu bölümü artık sonlandırayım. Böyle bir şey vardı. Yani artık iple o adamı da çekebiliyordunuz istediğiniz noktaya. O sebepten ötürü bunu denemek istedim. Adamı yolda katlettik zaten. Buraya geldiğimizde de bu ne lan? Ha, tamam, aynı üstünde zannettim bu olayı da. Dedim ne oluyor? Ben de böyle adamı öldürmek istedim. Denemek istedim. Kamera en büyük özellik tabii ki de bu bölümde. Hayır, şşt, oyunu kaydetmeyeceğim zaten de. Kaybolsa da sıkıntı yok. Evden bulurum ben bunu. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olabilirsiniz. Beni de sosyal medyalardan takip ederseniz güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.